Orbital Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası Koligatif Özellikler bir S Testi Test yedi ile birlikteyiz. Yukarıdaki özelliklerden hangileri koligatif özelliktir? Ee, çözelti içerisinde çözünen maddenin miktarına bağlı olarak değişen özelliklere koligatif özellikler denir. Kaynama noktasında yükselme, donma noktasında düşme, e, buhar basıncında değişim, ozmotik basınç koligatif özellikler arasında yer alır. Bir beherde bulunan doymamış K C L çözeltisine aynı sıcaklıkta bir miktar daha K C L katısı ilave edilerek tamamen çözünüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Homojen bir karışım elde edilir. Çözelti zaten. Çözeltinin kaynama noktası yükselir. E, su içerisinde uçucu olmayan bir bileşen, yani katı madde çözündüğünde kaynama noktası artar. Katı madde ne kadar fazla çözünürse kaynama noktası o kadar yükselir. Doğrudur. Çözeltinin buhar basıncı azalır. Dolayısıyla çözeltinin kaynama noktası artınca kaynama noktası artan bileşenlerin de buhar basınçları azalır. E, ifade doğrudur. Üçüncü soruda iki ayrı kapta aynı şartlar altında eşit hacimlerde çözeltileri var bulunmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Aynı sıcaklıkta derişik çözeltinin kaynama noktası daha yüksek olur. Çünkü derişik demek daha fazla madde çözünüyor demektir arkadaşlar. Ee, seyreltik çözeltinin donma noktası daha büyük olur. Çünkü orada daha fazla az madde çözünüyor. Ee, bir çözeltide katı madde miktarı ne kadar fazlaysa, ne kadar çok çözülmüşse kaynama noktası o kadar yükselir, donma noktası o kadar düşer. Dolayısıyla donma noktası yüksek olan çözeltilerde daha az madde çözülmüş demektir. Seyreltik çözeltinin donma noktası daha yüksektir ifadesi de doğrudur. Derişik çözelti elektrik akımını daha iletir. İyonik yapılı bir bileşik bu. Onun için elektrik akımını iletecektir. Çözelti içerisinde çözünen madde miktarı arttıkça da elektrik akımı iletkenliği artar. Dördüncü sorumuzda yukarıda kaplarda aynı sıcaklıkta doymamış ve doymuş sodyum klorür çözeltileri var. Bu çözeltiler ile ilgili olarak yargılarından hangilerinde A büyük B ilişkisi bulunmaktadır? Kaynama noktası doymuş çözeltide çözünen madde miktarı daha fazladır. Onun için kaynama noktası daha yüksektir. B büyük A olur. Birinci öncül yanlıştır. E, donma noktası çözünen madde miktarı arttıkça kaynama noktası artar, donma noktası düşer. Daha az madde çözündüğünde donma noktası daha yüksek olur. Onun için donma noktası ifadesi A büyük B şeklinde olacaktır. Doğrudur. Elektrik akımı iletkenliği de yine çözelti içerisinde iyonik yapılı bileşik ne kadar çok çözünmüşse elektrik akımı iletkenliği de o kadar fazla olur. Bu da B büyük A olacaktır. Beşinci sorumuzda X tuzun aynı ortamda bulunan eş kütlede iki sulu çözeltisinin birincisinin kaynama noktası yüz artı A santigrat derece. İkincisinin kaynama noktası yüz artı iki A santigrat derece. X tuzu her ikisinde de. Dolayısıyla ikinci çözeltide çözünen madde miktarı daha fazla. Yargılarından hangileri doğrudur? Birinci çözelti ikinci çözeltiden daha seyreltiktir. Doğru. İkinci çözelti X'in kütlece yüzde derişimi daha fazladır. Çözünen madde miktarı daha fazla. İkinci çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı daha yüksektir. Çözünen madde miktarı daha fazla olduğu için ikinci çözeltide kaynama noktası o kadar yüksek, donma noktası da o kadar düşük olur. Onun için üçüncü öncül yanlıştır.
Altıncı soruda demir iki klorür, demir üç klorür tuzları e, suya atıldığında şeklinde iyonlaşıyor. Eşit molde atıyoruz bunlardan. Tuzları eşit hacimde su içerisinde ayrı ayrı çözünüyor. Eşit molde atıldığına göre o zaman N mol buradan, iki N mol buradan, toplam olarak üç N tanecik burada vardır. N mol atarsam N mol buradan, üç N mol buradan, toplam olarak dört N mol tanecik burada vardır. Yani ikinci çözeltide çözünen tanecik miktarı daha fazladır. Kaynama noktası daha yüksek, donma noktası daha düşüktür. Hangisi yanlıştır? Çözeltideki demir artı iki iyon ve demir artı üç iyon sayıları eşittir. İkinci çözeltide klor iyonu derişimi daha fazladır. Ee, birinci çözeltinin kaynama noktası daha yüksektir ifadesi yanlış olur. İkinci çözeltide çözünen tanecik miktarı daha fazla olduğu için kaynama noktası daha yüksek olur. Bakacağız bir daha. Birinci çözeltinin kaynama noktası daha yüksektir. Birinci çözelti diyormuş arkadaşlar. Ben iki diye yorumluyorum. Onun için bu ifade kaynama noktası daha düşüktür diyor bir de. Doğrudur. Çözünen tanecik miktarı az olan çözeltilerde kaynama noktası daha düşük olur. İkinci çözeltinin donma noktası daha yüksektir. Ne kadar fazla madde çözülmüşse kaynama noktası o kadar yüksek, donma noktası o kadar düşüktür. Onun için D şıkkı yanlıştır. Çözeltideki tuzların kütlece yüzde derişimleri elbette ki farklıdır. Çünkü F C L üç eşit molde olunca kütlesi daha fazla olur. Yedinci soruda şeker ve şeker. Şekildeki kaplarda bulunan saf su örneklerine aynı şartlarda üzerlerinde bulunan maddeler miktarda şeker atılarak çözülüyor. X gram şeker, üç gram şeker, yüz gram su, yüz mililitre su, iki yüz mililitre su. Elde edilen bu çözeltilerin kaynama başlama sıcaklıkları eşit olduğuna göre hmm, o zaman çözünen şeker miktarları, birim hacimde çözünen şeker miktarları eşittir. Yani yüz mililitrede birinci kapta yüz mililitrede üç gram şeker çözünüyorsa ikinci kapta iki yüz mililitrede altı gram şeker çözülmesi gerekiyor. Yani X değerimiz altıdır arkadaşlar. Çözelti derişimleri eşittir ifadesi doğrudur. Çözelti derişimleri eşittir ifadesi doğrudur. Ee, B kabında üç gram şeker çözülmüştür. B kabı nerede? altı gram şeker çözülmüş. Yanlıştır. Ee, donmaya başlama sıcaklıkları e, yüzdeleri aynı. Çözünen şeker miktarları aynı olduğu için birim hacimde kütlece yüzdeleri de aynı olur. Kütlece yüzdeleri aynıysa donma noktaları, kaynama noktaları aynı olur. Sekizinci sorumuzda belirli bir sıcaklıkta A ve B çözeltileri hazırlanmıştır. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? A çözeltisi elli gram sodyum klorür iki yüz gram su. B çözeltisi kırk gram sodyum klorür yüz altmış gram su. Evet, yani kütlece yüzdelerini bulabilirim ben bunların aslında. elli bölü iki yüz elli çarpı yüz yapar birinci çözelti. İkinci çözelti de kırk bölü iki yüz çarpı yüz yapar. Şunlar gittiğinde bu yüzde yirmilik yapar. Bu çözelti ise arkadaşlar şurası bir bölü beş kaldı. yüzde yirmilik yapar. Her ikisi de yüzde yirmilik yapıyor sonuçta. O zaman aynı. Ee, bakalım arkadaşlar. A çözeltisinde kütlece yüzde derişimi B çözeltisinden daha fazladır. Yanlış arkadaşlar bu ifade. Kaynamaya başlama sıcaklıkları kütlece yüzde derişimler olduğu için eşittir. A'nın elektrik iletkenliği B'den daha fazladır. İkisi tuz çözeltisi kütlece yüzde derişimleri eşit olduğu için bu ifade de yanlış olur. Doğru cevabımız bir ve üçtür arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki maddelerin oda koşullarında kaynamaya başlama sıcaklıkları ile donmaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir çözelti içerisinde e, katı bir madde ne kadar fazla çözülmüşse kaynama noktası o kadar yüksek olur. Onun için yüzde altmış beşlik potasyum bromür çözeltisinin kaynama noktası en yüksektir. Saf suyunki en küçüktür. Kaynama noktaları iki bir üç şeklinde sıralanır. Dolayısıyla çözelti içerisinde çözülen katı madde miktarı ne kadar fazla, kaynama noktası o kadar düşük, yüksek, donma noktası o kadar düşüktür. Dolayısıyla ikinci çözeltinin donma noktası en düşük olur. Ee, üç, bir, iki şeklinde sıralanır. on sorumuzda oda koşullarında aşağıdaki X ve Y çözeltileri hazırlanmıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Donmaya başlama sıcaklıkları X büyük Y. Bakalım on gram şeker. on gram şeker toplam yüz altmış gram çarpı yüz yaptı arkadaşlar. O da <clears throat> yüz bölü on altılık yapar. Diğerinde ise otuz gram şeker toplam iki yüz otuz çarpı yüz yaptı. E, bu da kütlece üç yüz bölü yirmi üç yapar. üç yüz bölü yirmi üç. Evet. Aşağıdaki çözeltimizin kütlece yüzde derişimi daha fazla. Ee, daha fazla. Donmaya başlama sıcaklıkları o zaman e, ikinci çözeltimiz yani Y çözeltisinin kaynama noktası X'ten daha büyük bu kaynama noktası. O zaman donma noktası olarak da Y çözeltisinin donma noktası X'ten daha küçüktür. Donmaya başlama sıcaklıkları X büyük Y'dir ifadesi doğrudur. Elektrik akımı iletkenlikleri X'te şeker çözeltisi moleküler bir bileşik olduğu için elektrik akımını iletmez. Kaynamaya başlama sıcaklıkları eşit olmaz. Y büyük X olur. on birinci soruda ters ozmoz ile yargılarından hangileri doğrudur? Ozmoz çözücünün çok yoğun ortamdan ki çözücüyü emmesi olayıdır arkadaşlar. Çözücüyü emmesi olayıdır. Dolayısıyla ters ozmoz da bunun tam tersidir. Dolayısıyla derişimi fazla olan tarafa ne olacaktır bu sefer? Çözücü geçecektir ters ozmoz vasıtasıyla. Deniz suyundan içme suyu eldesi ters ozmoz vasıtasıyla olur. Atık sular bu yöntemle arıtılabilir. Suların sertliği giderilebilir. E, suların sertliği bu yöntemle giderilebilir arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Ters ozmoz olayını bir şöyle açıklamaya çalışalım. Şurada seçici geçirgen bir zarımız var. Ee, şurada örneğin yüzde onluk tuz çözeltimiz var. Ee, şurada da e, yüzde birlik tuz çözeltisi var. Ne yapıyor arkadaşlar? Derişimi az olan taraf, derişimi çok olan taraftan çözücü alıyor, suyu alıyor. Dolayısıyla e, bu olay e, Ozmoz olayı olarak şey yapıyorum. Tekrar düzeltiyorum. Derişimi çok olan taraf derişimi az olan taraftan çözücüyü alıyor. Suyu alıyor. Dolayısıyla bu olay ozmoz olarak adlandırılıyor. Su ne yaptı? Derişimi az olandan çok olana geçti. Eğer biz buraya bir basınç uygularsak, basınç uygularsak ters ozmoz basınçla gerçekleşiyor. Bu sefer derişimi çok olan taraftan derişimi az olan tarafa çözücü geçiyor. Ne yapmış olduk biz? Suyu bu tarafa geçirmiş olduk ve e, su elde etmiş olduk. Tuzu sudan ayırmış olduk. Arkadaşlar yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.